Tekno Safari'den herkese merhaba. Özel bir yayınla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi ben sağ tarafımda Burak Bayburtlu, sağda oluyor herhalde, evet. Aşağıda da Ekin Kollama, üçümüz özel bir yayınla karşınızdayız. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, iyi akşamlar ya da iyi günler.
Merhabalar.
Apple yeni telefonunu bekleniyordu zaten, biliyorduk yeni bir telefon çıkartacağını. Bugün itibariyle duyurdu. Fiyatları da dahil, modeli, özellikleri, renklerine kadar şeyde yayınlandı. Ve biz de dedik ki bununla ilgili hemen bir toplayalım konseyi. <laughs> Evet, Ekin Kollama, o zaman ilk sana dönüyorum.
Aynen öyle.
Şimdi siteden de görüntüleri açmaya çalışacağım, göstereceğim.
Evet.
Ne diyorsun? İlk yorumlarını alalım senin.
Abi şöyle, ben cihazı beğendim. Özelliklerini de beğendim. Çünkü ben XR kullanıyorum. Yani benim telefondan iyi özellik olarak.
Hı hı, bir kere
Aynı kamera var. Aynı ekran var.
işlemci bir kere burada çok ciddi bir.
Aynı ekran derken hani şey ekran boyutundan şeyden bahsetmiyorum. Ekran özelliklerine LCD multitouch Retina HD ekran var. A13 Bionic var üzerinde.
Evet, iPhone
Bende A12 Bionic var.
11 Pro'daki işlemci bu telefona kondu. Bu ciddi bir şey.
Evet. Ya ben beğendim özelliklerini. İşte yani Amerika'da 400 dolara çıktı bu telefon.
Aynen.
Onlar için tabii hiçbir şey. Yani bayağı, yani bence bizim ülkemizde de 5300 TL bandı eğer kendini iyi anlatırsa cihaz, iyi anlatabilirlerse işte biz teknolojiden anlayanlar diyeyim. Bayağı fiyat performans cihazı şu an yani. Hani A13 Bionic'ten daha düşük özellikle olup da şu an daha pahalı 12 bin lira bandı çıkan telefonlar var. Daha yeni çıktı, bir ay oluyor hatta çıkalı. Öyle diyeyim.
Açıkçası ben şöyle söyleyeyim, hani benim de fikrim fiyat ben tabii ki pahalı, hani Türkiye şartlarında pahalı ama genel anlamda değerlendirirken daha çok konuşuruz ama çok da böyle rakipleri, yani Android tarafına baktığımızda onlarla bayağı böyle ezber bozacak, savaş yapacak bir fiyat diye düşünüyorum. Burak, sen ne diyorsun abi?
Yani ben katılıyorum söylediklerinize. Bir de ek olarak şeye baktım şimdi. iPhone 11'in liste fiyatı 7300 lira. Piyasada 7100 liraya bulunabiliyor. iPhone 11 ile bile yarışıyor durumda yani. Benim özellikle böyle bir Face ID alayım ya da ultra geniş kamera kullanayım gibi derdim yoksa neden alayım iPhone 11? Bunun cevabını ben veremedim.
Ha, eski bir tasarım. Cep telefonu eski duracak ama avantajı da var. Çok fazla çeşitli kılıf var. Çok ucuz kılıflar var. Pilinin daha iyi gittiği söyleniyor. Yani daha ufak olmasından dolayı daha iyi gitmesini ben de beklerim. Tam bir fiyat performans ürünü olmuş. Ama tabii fiyat hep aramızda da konuştuğumuz gibi biraz yüksek yani. Amerika ile kıyaslayınca özellikle oldukça yüksek. Yani ben zaten böyle bir şey bir zamandır bekliyorduk. Ben iPhone SE tasarımını kullanacaklarını, gene eski SE tasarımını kullanacaklarını falan hayal ediyordum. Ama artık sanırım devir artık ona bir daha dönmeme, o boyutta bir telefon bir daha kullanamama devri diye de ben özetleyeyim genel görüşümü.
Evet, ben de son olarak şöyle toparlayayım o zaman. Ondan sonra daha detaylara geçelim. Bir kere fiyat olarak baktığında piyasadaki pek çok Android'in amiral gemisi, orta segmentin biraz üzeri olan seviyedeki telefonlarıyla kafa kafaya fiyat mücadelesine girecek bir ürün. Bir kere performans olarak baktığımızda birçok markanın amiral gemisiyle de kafa kafaya yarışır diye düşünüyorum. Çünkü işlemcisi gerçekten çok yüksek performanslı bir işlemci var içinde. Bir de iOS'un getirdiği stabilite de düşünecek olursa performansta bayağı üst seviyelere oynar diye düşünüyorum. Bu benchmark testlere göre ben söylemiyorum. Ben kullanıma göre performanstan bahsediyorum. Çünkü benchmark testlerinde sonuçları bazen rakamsal olarak süper gözükse de uzun vadede baktığında aslında istediğin noktaya gelemediğinde gördüğümüz telefonlar çok oldu. O yüzden de yani 8-9 bin liralara satılan Android telefonların yanında pek çok kişinin tercihinin 5300 liraya bir iPhone almak olabileceğini tahmin etmek zor değil bence. Böyle düşünüyorum. Şimdi biraz teknik özelliklerine bakalım isterseniz. Teknik özelliklerinin detaylarına geçelim. Şuradan siteden
Ben girebilirim.
nereye girebilirsin?
Çünkü benim telefonla birebir aynı o teknik özellikleri XR'la.
Ben ekran görüntüsü olarak da demiştim.
Ha.
Sen bahsetmeye başla. Ben ekranı açtım şimdi. 3 tane rengi var.
Retina
Renginden bahsedeyim. Siyah muhtemelen bir acayip bir ismi olabilir. Uzay siyahı, beyaz ve kırmızı renkte.
yok abi, siyah beyaz kırmızı diye çıkarmışlar. Hiç öyle Space Black falan öyle bir şey yok yani.
Evet, red, Product Red diye zaten yazmışlar. Red'i de o biliyorsunuz özel bir serisi var.
Hı hı.
Oradan gelmiş. 3 tane renk ve sade bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Evet, kapasiteleri geliyor sitede gördüğümüz gibi.
Hı.
64, 128, 256'lık, 512'lik versiyonu olmadığını görüyoruz. İşte uzunluğu 138.4 mm, genişliği 67.3 mm, derinliği 7.3 mm, 148 gram ağırlığında görünen bir şey var. Ekrana baktığımızda 4.7 inç olduğunu görüyoruz.
iPhone 11 ile de kıyaslamışlar burada, iPhone 11 ile büyüklüğünü görmen için. Altta bir düğmesi var tabii bunun. Düğme
Tabii ekranı daha ufak.
ekran daha ufak tabii. Evet, Retina HD. Sen de evet ekran teknik detayları ekrana verdim. Sen de üzerine konuş istersen Ekin.
Ben geçeyim abi. 4.7 inç Retina HD bir ekranı var. Çözünürlük düşük. Genelde hep buradan vurmaya çalışıyorlar ama 326 ppi yoğunluğu var. 1334'e 750 piksel çözünürlüğü var ekranın. Geniş renk yelpazesi P3 diye geçiyor. Yani 625 nit maksimum parlaklık değerine ulaşabiliyor.
Aslında buna baktığımız
Yani parmak izine dayanıklı yağ tutmayan kaplama yazmışlar bir de ekstradan.
yani şunu da söylemek lazım. O ekran çözünürlüğü aslında telefonun batarya ömrünü de uzatan bir detay bence.
Evet.
Onu ne kadar güçlendirirsen pili de o kadar hızlı tüketiyorsun.
Ya bir de şöyle bir durum var bence. Yani şu boyuttaki ekranlarda yani 4K olmasıyla 1080 olması ya da 720p olması arasındaki farkı çoğu kişi çoğu zaman anlamıyor. Yani günlük kullanımda, seri kullanımda ayrıyetten bir batarya ömrü sunuyor bu. A13 Bionic çipi var bu arada. Mesela benimkinde A12 var. 30 dakikaya kadar 1 metre derinliğe kadar su geçirmeme şeyi var.
Zaten bu şey kısmı, işlemci kısmı çok bence vurucu ve cazip taraf orada bence.
Evet.
Yani iPhone 11 Pro'larda kullanılan işlemciyi buna da koymuşlar. Bu çok ciddi bir hız kazandıracaktır, performans kazandıracaktır.
Aynen.
Kameralara geçtik. Burak,
Kamera XR kamerası. Birebir.
aynısını mı koymuşlar orada da?
Aynısı.
12 megapiksel geniş kamera diyor. F1.8 diyafram. Aynı gözüküyor yani optik görüntü stabilizasyonu, dijital zoom vesaire hepsi var.
Aynen.
Ya ve performanslı çalıştığını da söyleyebiliriz buradan. Ben hani kullandım bir süre.
O
Evet.
10R'ye göre ek olarak şunu getiriyorlar ekstradan. Doğal stüdyo kontür dediği 3 efekt var iPhone 10R'de.
Hı hı.
Da 6 efekt birden hepsi var yani. Bizim iPhone 11'lerin hepsinde olan ya da iPhone 10R'de olmayıp da iPhone 10s'te olan efektler. Bir orada farklılık var ama yani sahne mono, high key mono dediği portre ışığı modları ne kadar kullanılıyor bilmiyorum. Ben bir iki kere denedim, çok bayılmadığım için tekrar kullanmadım yani.
Ya onu şöyle söyleyeyim. Yeri geldiğinde bazen çok çok işe yaradığını söyleyebilirim. Yani güzel bir özellik.
Abi iyi ışık da çok güzel yani şey yapıyor yani.
Sonuç veriyor.
İş yapabiliyorsun onda.
Ve hakikaten fark yaratacak kareler çıkartabiliyorsun. Yani kullandın mı hani şey <laughs> içine girince alışıyorsun gibi <laughs> bir süre sonra.
Aynen.
Soğuk ama.
Yani ben şeye takıldım. Yani telefon şu an takıldım tek özelliği yani telefon Teknoloji olarak çok yeni ama kasa olarak eski bir telefon gibi geliyor. Şimdi tuşu var. Home butonu var üzerinde ve çentik yok. Düz yine işte tepesinde şeritleri var. Hani ekran gövde oranı oldukça düşük çıkıyor.
Evet.
Yani telefonu bence şey yani nasıl diyeyim zehirleyen taraf orası. Ama tabii Amerika için bu önemsiz bir şey. 400 dolar çünkü telefon. Ama bizim için 5300 liraya gelince her ne kadar telefon çok yeni, çok modern bir telefon olsa da iPhone alan birisi için dışarıdan çok yeni ve modern gözükmeyecek.
Yani
Bizim Türklerin tüketim alışkanlığı için konuşuyorum bu arada.
şöyle de söyleyelim.
Çok doğru.
Amerika'da bir asgari ücretli birisi bunlardan kaç tane? 1800 dolar mıydı asgari ücret? Burak sen daha iyi bilirsin o tarafı.
Ya
1400 artı tipler mi abi?
evet yani işte saatine 10 12 dolar 14 dolar eyaletine göre değişiyor.
<laughs>
Ama onu aylığa vurunca ne oluyor bilmiyorum. Yani asgari ücretli birinin de çok rahatlıkla alabileceği
Bir de onların vergisini ödüyorsun.
Yani 3-4 tane birden hani öyle hesaplayalım.
bir şey. Yani, tabii vergisi de.
3-4 tane bu telefondan bir asgari ücretli alabilir aşağı yukarı.
Bize de 3-4 ay çalışırsa belki bir tane sahip olacak parayı biriktirebilir.
Bizde
Ailesiyle yaşıyorsa, sigarası, içkisi yoksa, kumarı yok.
yok, ben hani hiç yemediklerini içmediklerini varsayıyorum. Sadece aldığı parayı direkt telefoncuya yatırırsa 2 ayda bizimki de yani biraz üstüne de borç harç <laughs> yaparsa tamamlar gibi görünüyor.
Aynen öyle.
Amerika'dakiler de işte fark buradan çıkıyor zaten. Bizdeki döviz de 6.90'ı geçti bugün bildiğim kadarıyla döviz.
Aynen.
Ben de gördüm onu ya.
Yani hal böyle olunca bizde 399 gözüken şey etkisi 5300'e geliyor. Bu bir
Ben bir tek şeyi gireceğim araya. Yani ben şey bekliyordum. Hani tamam 400 dolarsa mesela bizde de 600 doların denginden gelsin diye bekliyordum. Hani %50 biz vergimizi verelim.
Aha.
Hiç sıkıntı yok. Hani 4500 bandında olsun bari demiştim. Olmadı.
Evet, senle biz bir ay falan evvel konuştuğumuzda 4500 lira olacak abi, benim öyle bir bilgim var demiştin.
Evet.
Seni de hayal kırıklığına uğrattılar burada. Demek ki şartlar değişti memlekette.
Evet yani yakıştıramadım.
Çeyrek altının 600 lira olduğu bir memleketteyiz neticede.
Ya her şey geçtim bari 4999 TL bandından giriş yapsa.
Çeyrek oldu mu o kadar yani?
Hani 64 GB için konuşuyorum bu arada.
Tabii bu arada evet hepsini biz rakamların 64 GB'a göre veriyoruz. Bir tekrar şeye geçelim. Browser üzerinden bakmaya. Video kaydı. Bak şimdi burada videoda 4K 60 kare çekebilme özelliği hala var yani şu telefonun. Çünkü o işlemci olduğu sürece zaten bunda çok zorlanmaz. 30-60 kare çekebiliyor. 1080'de de aynı şeyi yapabiliyor. Hatta 4K'da 24 kare özellik de var. 720p'de 30 kare çekiyor. Hatta oraları önemsememişler. Oraya 60 kare falan <laughs> koymamış adam yani.
Aha.
Yani 700, kim 720 çeker hani hadi koyalım menüye demişler.
Hiç gerek yok demiş.
Saniyede 30 kareye kadar video kaydı için genişletilmiş dinamik aralık diyor. Videolar için optik görüntü stabilizasyonu ki bu çok bence değerli bir özellik.
Evet.
3 kata kadar dijital. Bak 100 katı falan gibi böyle iddialı değil, gayet mütevazı. İnsan gibi zoom yapıp
3 kat koymuş.
3.
evet yani 3 kat dijital ama hani deformasyon olmayacak yani çok büyük bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Ama o da dijital bu arada. Ya, videosunu şöyle söyleyeyim. XR işte birebir aynı kamera kullanıyorum. Gayet iyi çekiyor. Çoğu videoda kullanıyorum detay çekimlerinde. Kaldı ki A13 ile beraber aynı kamera olunca da biraz daha iyi çekecek demek oluyor bu. Fotoğrafta 5x optik diyorum. Dijital zoom var. Videoda 3x dijital zoom var. Bu arada.
Aynen. Yani Quick Take Video diye bir özellik var. İşte flash'ı gerçek renk tonlarında diyor. 120, 240, 1080p'de ağır çekim yapabiliyor. Stabilizasyon özelliğine sahip hızlı çekim video kaydı yapıyor. Sinematik video stabilizasyonu 4K, 1080p ve 720p'de yapabiliyor. Kesintisiz otomatik netleme özelliğine sahip video kaydı ki iPhone'ların netlemelerini ben gayet beğeniyorum. Hani yakalıyor. Tek sıkıntı var.
Hı.
iPhone 11 Pro'da için söylüyorum bunu. Zoom yaptığın sırada lens geçişlerinde ciddi bir fluya kayma var. Yazılımla alakalı bence ciddi sorun var. İlk çıktığında böyle değildi bu telefon.
Ben de katılıyorum.
Hı.
Onu ben de yaşadım ya. Özellikle ışığın biraz kötü olduğu yerde ve atıyorum böyle geniş alan böyle manzara çekmiyorsan Zoom'da böyle bende de atlama yapıyor yani. Hatta dedim ki telefonu düşürdüm de lensler mi oynadı ondan mı sapıttı ama tabii ki öyle değil. Daha iyi yerde, daha açık alan, daha böyle geniş açılı ortamları çekerken onu yapmıyor. Bence yazılımla alakalı bir problem o.
Yazılım yazılım. O çünkü bir güncellemeden sonra ilk telefon ilk benim elime geçtiğinde öyle bir özellik yoktu yani fluya falan düşmüyordu. Gayet akışkan, hatta aynen, hatta tanıtımlarında da özellikle lens geçişlerini mümkün olduğunca doğal yaptığımızı iddia ediyoruz diye de söylemişlerdi bunu.
Evet, incelemeler de ben ilk gördüm. Aynı şeyi.
Maalesef sonradan gelen bir güncellemede bir karışıklık oldu herhalde. Onu da bir daha da düzeltmediler. 13.4'te de gelmedi o düzenleme. Başka
Ama bu arada tabii iPhone Special Edition için buna ihtiyaç yok. Tek kamerası var.
Evet, rahat, kafa rahat orada. <laughs>
Kafanız rahat o konuda. Ben bir tek şey, biz Special Edition 2 diye gelecek bekliyorduk.
Evet.
Evet.
Direkt Special Edition adıyla geldi mesela.
Ya ikinci nesil olarak geçiyor. O kadar. Yani web sitesinde yazmışlar ama kutusunda zannetmiyorum ki ikinci nesil yazsın.
Bence de yazmaz yani.
Bence karışıklık olmaması adına belki bir not olarak düşebilir.
Aynı SE diye geliyor işte.
Bir farklılık yaratabilirler. Bilemiyorum onu da.
Bu arada çok da hafif telefon. 148 gram.
Aynen tabii ki.
Abi.
Pil performansı nasıl? Sen XR'ın pil performansından memnun muydun Ekin?
Ben gayet memnunum abi. Yani ben ki yoğun kullanıyorum telefonu. Mesela bugün bayağı video falan da çektim hatta. Çekim mekim vardı. Kaç saatte oluyor? Yani şu an 13. saate gireceğim. Erken kalktım. %27 mesela bendeki pil.
Gayet iyi.
Ki ben biraz ağır kullanırım telefonu.
Evet, hırpalarsın hiç elinden <laughs> düşmediği için.
Hırpalarım. Yani o konuda bence pil konusunda bir sıkıntı çekeceklerini düşünmüyorum. Ya dediğim gibi bu cihazı çok iyi anlatmak lazım. Şimdi kasa olarak eski gözüküyor ama yani piyasadaki ben şu an Android'in amiral gemilerinden çok daha iyi bir işlemciye sahip olduğunu düşünüyorum.
Ben de katılıyorum.
Hı hı.
Ve şöyle bir şey var. Hani 5300 TL'ye piyasadaki herhangi bir Android telefon en pahalısını alın. Daha iyi Instagram stories çekersiniz. Daha iyi sosyal medya kullanırsınız.
Ya aslında demin onu demek istedim. Hani benchmark testlerde birinci çıktık. İşte en iyi kamerası olan telefon çıktık falan, bir sürü şey çıkıyor ama günün sonunda baktığımızda 5300 seviyesindeki bir telefonda onlarla yarışabilir seviyede gibi görünüyor.
Tabii.
Rakam çok iddialı geliyor bana hala da. Ön kameraya geçelim.
Rakam iddialı.
Ön kameraya geçelim. Ekin, sen bakıyor musun ön kamerayla ilgili özelliklere?
Bakıyorum 7 megapiksel f2.2 diyaframlı bir ön kamerası var. İşte bokeh efekti, derinlik denetimine sahip portre modu var ya, portre çekebiliyorsun. Bunu işlemciyle yapıyor ama işlemci çok iyi olduğu için yapabiliyor yani hiç.
Çok hızlı yapıyor.
Yani çift kamera gibi yapıyor yani rahat rahat. Saniyede 30 karede 1080p yani Full HD video kaydı yapabiliyor. 4K yok ön kamerasında, onu söyleyeyim. Retina flash dediğimiz flash var. O ekran böyle yanıyor ya.
Ekranı beyaz patlatarak
Ekran beyaz. Retina flash dediğimiz o. Hani ekran flash var aslında.
Ekranı parlatma, ekranı parlatma. Evet.
Hani Retina flash deyince sanki flash varmış gibi oluyor da hani yok, ekrandan flash yani. Ön kamerası da bence gayet yeterli.
kendinden flashlı.
Ya ben özelliklerini karşılaştırırken onu fark ettim. Bu telefonda büyük ihtimalle yani birebir iPhone 8 donanımı kullanılmış. İşlemciyi değiştirmişler. İşte RAM belki farklıdır onunla. Yani direkt olarak bunu aynı tasarımı, aynı donanımı vermişler. Çünkü pil ömrü olsun, işte kamerası, ön kamerası, her şeyin özellikleri aynı. Sadece işlemci daha iyi.
Bilgisayarla da aynı.
Aynen. İşlemci daha iyi olduğu için daha iyi fotoğraflar çekebileceğini de düşünüyorum. Yani Ön kamerasında da bir fark göreceğiz bence yani.
Saniyede 5 trilyon işlem mi yapıyordu? Ne yapıyordu? Böyle anormal bir işlem kapasitesi olan bir chipsetti bu.
Evet, evet. Bu işlemciyi en ucuza almanın yolu şu an için sanırım bu. Daha uygun fiyatlı iPad 7. nesil iPad'de 13 yok değil mi? 10,
13 var. 13'ün hatta bir özel bir S miydi?
evet,
Yanında bir şey daha harf var onun. Hatırlamıyorum tam ama özel bir versiyonu var.
öyle mi?
Evet, ön kamerayı da gördük. Onun dışında bir sürü garip garip özellikleri de var işte. Onları da geçiyorum. Klasik hani olmazsa olmaz.
Bu arada iPhone 11'e de çok benziyor. Özellik olarak. Hani iPhone 11'in bir kamerasını kapatıyorsan <laughs> diğer kamera zaten XR'ın kamerası, yani bunun kamerası oluyor aynı zamanda.
Aynen.
Ekranı boyut olarak tabii benzemiyor. Bu iPhone 11'lerin XR'ın ekranları daha büyük ama yine 326 ppi, 625 nit. Tabii onun Liquid Retina HD, bunun Retina HD var, farkımız var arada. Ama yine hani iPhone 11 ile de kıyaslanabilecek seviyede. Yani arasında tabii ki de fark var ama o farklar da fiyatlarda da var.
Aynen öyle. Evet,
Ön kamerası belli benzemiyor bu arada, onu da söyleyeyim. Ön kamerayla alakası yok.
şimdi Zurna'nın zort dediği ekrana geçelim. Hani diğer versiyonlar, hafıza kapasitesi farklı olanlarda nasıl bir fiyatlar değişiyor? Onlara bir bakalım. Hatta canlı olarak sanki satın alıyormuş gibi işaretleyerek gidelim buradan. Gördüğünüz gibi çok yakında diyor yeni ürün olarak, ne zaman olacağını söylemiyor. Şimdi rengini beyaz seçtik diyelim ya da siyah seçelim şöyle. 64 GB seçersek, 64 seçersek 5299, 128 GB yaparsak 5749 TL, 256 GB yaparım ben bunu almışken öyle alayım dersen de 6599 TL'ye geliyor.
Yani siyah daha mantıklı.
Gönderim tabii bu boyuta çıkarsan bayağı fiyat artıyor.
Yani biraz fazla tabii.
Gördüğünüz gibi sipariş şu an verilemiyor. Fiyatı açıkladılar ama sipariş verilemiyor. Gönderim için de şu anda mevcut değil diyor. Çok yakında sizlerle diyor. Evet, genel anlamda böyle.
Evet.
Yorumlarımız da bu şekilde. O zaman bu seri videomuzu burada kapatalım mı?
Evet. Sadece şunu konuşalım. Alır mıydınız peki? Hani 5000 lira, 5000, 5500 lira paramız var cebimizde. Piyasada bu telefonu alır mıydınız?
Düz hesap 5500.
Ben alırım. Yani eğer bir 5000 seviyelerine çıktıysam ve alternatif bakıyorsam alacağım telefon bu olur.
Ya bunu mu alırdık peki? Biraz daha böyle sıkıp iPhone 11 mi alırdık yani mesela?
Sıkacak şey yer vermedi Ekin ama dedi ki bu kadar param var.
Abi biraz yani şöyle düşün.
He, ya,
Sıkmak dediğin şuradan başlıyor.
Hani 5500'e sıktık. 1300 lira yok.
6000 oldu.
1300 değil. Yok abi. 800 oldu. 1800 TL üzerine geliyor.
1800'e sıkılmaz değil mi? Doğru.
Yani hani o kadar sıkamayız. Ki bence ama XR mesela hani 1000 lira atıp XR almamız mı lazım?
Onun
Ben şahsen XR kullanıcısıyım. XR'ın bundan tek farkı ekranın büyük olması. Tam ekran şey. Hani bunu illa ben bundan kullanacağım. Bana çok eski teknoloji geliyor. Hani artık şeye bakacaksan tasarıma giriyor artık orası.
Tam ekran olsun ihtiyacı varsa sıkıp da XR'a geçirebilirim diyorsun abi.
Zevk mesela. 1000 lira.
ben ekrandan değil işlemciden dolayı yine bunu tercih ederim.
1000 lira. Bu arada şöyle bir şey. Evet, XR'dan da işlemcisi daha yüksek bunun.
Yani
Yani ben de 5500 lira param olsaydı piyasada çok güzel bir çözüm.
Ya ben
bu arada şeyi soracağım. Pardon Burak'cığım.
iPhone 6s kullandığım zamanı düşünüyorum. O zaman da kısa bir süre sonra iPhone SE çıktı. O zaman demiştim ki iPhone 6s'i alacağım, ben SE alırdım. Çünkü yani zaten bütün gün bilgisayar ekranının karşısındayım. Kamerası, işlemcisi, gücü, yani her şeyiyle iPhone 6s'i cebimde taşıyıp daha ufak bir şekilde taşıyabileceksem niye onu tercih etmeyeyim dedim. Ama şu an öyle aşırı bir küçüklük, yani boyut avantajı da sunmuyor. Yani ben dişimi çok sıkarak, hatta birini de kırarak belki 11'e gidebilirdim gibi düşünüyorum yani. Ya da XR'a yani daha az daha az sıkarak.
Yani
Çünkü yani işlemci, yani boyutu beni biraz rahatsız etti. Yani iPhone SE deyince ufacık bir telefon geliyor aklıma benim. Yani büyük bir avantaj olarak ufak telefon geliyor.
Ya çok da yani bence bir aralarında fark var ama ya. Hani yani şundan ufak abi, şu kadar bir şey yani telefon. Şöyle bir şey. Şuradan başlıyor yani telefon.
O kadar ufaksa aslında o düşünülebilir. Yani evet,
Var yani, fark var.
yok yok, kompakt bir cihaz.
var gene bir parmak kalınlığı, yok, daha kompakt.
Bir parmak var yani, çok rahat şöyle. Şöyle bir parmak var aralarında.
Doğru. Hatta iPhone 11'e göre bir parmaktan da fazla. Çünkü XR'la 11 arasında bile ufak bir boyut farkı var değil mi?
Evet.
Bir de bu telefonları genelde böyle yaza girerken çıkartıyor Apple.
Ama ben
Herhalde okul hediyesi gibi de düşünülüyor. Bence 5300 lira hani böyle üst seviye telefon gidip 11-12 bin liraya telefon alamayacağına göre
Hakikaten ya.
iyi parası olan aileler için söylüyorum. Hani 5300 liraya çocuğa da bir okul mezuniyet hediyesi alayım diyenler için de sanki iyi bir alternatif olabilir. Dedim.
ya bir de A13 hani nereden baksan 2-3 sene rahat götürecek bir işlemci yani. Mesela XR'dan daha uzun ömürlü olduğu kesin bu telefonu şu an.
Tabii.
İşlemci bakımından konuşuyorum.
Tabii ki tabii ki. Yani ya mesela şeyi soracaktım Ekin, demin Burak'tan önce araya girmeye çalıştığımda. Şimdi mesela XR'ın ikinci eli ne kadar abi?
Evet.
Satmaya kalksan kaça satarsın aşağı yukarı?
6500 sanırım şu an sıfırı 64 GB'tı. Yani 5500'den falan satarsın abi, 5000 5500 o civar.
İşte bak burada başka sorum yok Hakim Bey.
Yani evet, Android olsaydı mesela şu an 3000 lira falan da 3700, 3, 4, maksimum 4 yani.
O yüzden mesela sen bunu satıp yani buna birazcık fark verip belki bir üst seviyesini alabilirsin 128'lik.
Ya şöyle söyleyeyim, cihaza şikayet edilecek tek taraf ekran. Hani ekran bir artık eski teknoloji ekranına benzediği için hani beğenmeyen hani puanını oradan kırar sadece. Onun dışında bence telefona söylenecek hiçbir şey yok.
Ama hani XR'dan SE'ye geçilebilir bir telefon bence.
Yani telefon, yani ben işlemci olarak geçerim mesela dediğim gibi ama ben mesela ekrandayım, boyutundayım. Ben hani rahatsız olurum mesela ufak ekrana bakmaktan şu an geçmem. XR'ı satıp da bunu almam yani.
Alıştığın için. Anladım.
Ama şu da bir gerçek. 5500 TL, 5300 TL'ye piyasada video çekebilen tek telefon bence sanırım iPhone Special Edition.
Bu kadar iyi. Aynen. Bu kadar iyi video çekebilen ben zannetmiyorum.
Yani 5500 TL bandında, yani 5500 TL verip daha iyi video çeken bir telefon bulamazsınız.
Yani
5300 TL verip.
Bence de. Evet, çok teşekkürler arkadaşlar. Güzel yayın oldu bence.
Teşekkür ederiz.
Yeni videolarda Tekno Safari'de görüşmek üzere.
biz teşekkür ederiz.
Bizim yorumumuz bu telefonla ilgili budur.
Evet, keşke az olsaymış vergilerimiz de telefon
Biraz daha
Ya yani
biraz böyle
erişilebilir olsaymış, değil mi?
düşünsene 400, ya şimdi birim fiyat olarak düşün.
3500 4000'e falan gelebilseymiş.
400 lira desen bu telefonu kuyruk olur millete. Yani
Abi 2-3 tane alırsın dursun dersin ya. Hani bir şey telefon kırılırsa falan yedek kullanırım diye.
aynen öyle.
Canavar gibi telefon yani. A13 var. A13 Bionic var yani. Bence hani fiyat performans olarak 10 üzerinden 10 alan telefonlardan bir tanesi piyasadaki.
Aynen öyle. Bence de öyle.
Katılıyorum.
O zaman bu videoyu burada kapatıyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.